de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Yumruğuyla uzaklaştırıyor. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Taç atışı gelecek. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Saliba. White. Kimmi. White. Rüdiger. Roberto Carlos. Maradona. Messi. Topu uzaklaştırdı. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Çelutska topu uzaklaştırıyor. Arkaya aşırttı. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Hedefe teslim. Yakın mesafeden kafa.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Taç atışı izleyeceğiz. Roberto Carlos. Taç atışı kullanılacak. Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. 1-1 geçti. Yola kaleyi deneyecek. Sıra dışı bir müdahale.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Güzel mücadele etti. McAllister. Roberto Carlos.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Skor tabelasında henüz bir değişiklik yok. Durum hala 0-0. Messi, Kimmich, Rüdiger, Neymar, Taylan Antalyalı,
There will be 1 minute added time.
Cristiano Ronaldo oyunu iyi açtı. Messi güzel bindirdi ve ilk devre tamamlandı. Açıkçası devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük. Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi. Bu maçta gol dışında her şey var. 0-0. İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz.
İlk 45 dakikada umduğumuzu bulamadık. Büyük bir çaba sarf edilse de bitiricilik alanında zayıf bir performans sergilendi. Sahneye çıkıp sihirli bir dokunuş yapacak kahraman çıkmasını bekledik ama olmadı.
İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Taylan Antalyalı alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Harika oynadı. Pasını verdi.
Bir anlığına farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Ve yardımcı hakem offside diyor. McAllister. Ve top dışarıda.
The attendance for this match was 72,306.
Hala maçın ilk golünü bekliyoruz. Kurtulmayı başardı. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Taylan Antalyalı. Konuşacak fazla pozisyon olmadı. İki takımın savunması da geçit vermiyor.
Bence skor izlediğimiz futbolun iyi bir yansıması. İki tarafın da gol pozisyonu oldukça az. Sebebi ise iki takımın da savunma hatlarının kalitesi.
Depara kalktı. Taylan Antalyalı. Alçaktan oynuyor.
Evet, pek de isabetli olmadı. Daha iyi bir sonuç bulacak bir deneme daha gerekiyor.
Karşı atak başladı. Güzel okudu. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
İlerliyor. Şaşırtıcı bir şekilde hala gol görmedik. Çoğu kişi maçtan önce bu maçın tek taraflı geçeceğini düşünüyordu. Son 5 dakikaya girdik. Güzel oynadı.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Offside yok. Ve geri ve kafa. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Bu sonucu tahlil etmesi zor. Hem başarılı savunma hem hücumda yapılan hatalar maçın 0-0 bitmesine neden oldu. Bugün gördüklerin hakkında ne